iPhone aramalarda karşı tarafta fotoğrafımızın çıkması için ne yapmalıyız? Haydi birlikte yapalım. Ana ekrana geldik. Rehbere tıklıyoruz. Burada kartın bilgisi yok. Artıya tıklayalım. Yeni kişi ekleyelim. Kendi adımızı ve soyadımızı girelim. Adımız, soyadımız, fotoğraf ekle ve fotoğraflardan istediğimiz fotoğrafı ekleyelim. Şimdi bitti diyelim. Sürdür, sürdür ve telefon numarası ekleyelim. Kendi telefon numaramızı yazalım. Bitti. Rehbere tekrar geliyoruz ve listeden adımızı buluyoruz. Bunu kendi kartım yap diyoruz. Rehberin en üstüne geldik ve kartın bilgisi burada. Şimdi aramamızı yapabiliriz. Eşimi arıyorum. Ve eşimin telefonunda benim fotoğrafım çıkmış oldu. İşlem tamam. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.